Evet kıymetli kardeşlerim, ikinci konumuz harflerin kelime içerisindeki yazılışı. Dikkat ederseniz bu yeni basılan kitabımızda ise burada ne var? İkinci konumuz harflerin yazılışları şeklinde tek sayfaya indirmiş. Diğer kitabımızda ise 3 sayfa halinde, yani 7, 8 ve 9. sayfalarımız harflerin kelime içerisindeki yazılışlarını bizlere gösteriyor. Burada dikkat etmemiz gereken nedir? Dikkat ederseniz en sağdaki tabloda harflerimizin orijinal halleri yazılmış. Başta, ortada, sonda yazılış şekilleri de ayrı ayrı tablolar halinde bizlere sunulmuş. Sadece bizden istenen, mesela örneğin bakıldığında B harfimiz. Orijinal aslı yazılış şekli bu. Ama B harfimiz başta gelirse bu şekilde, ortada gelirse bu şekilde, sonda gelirse bu şekilde. Bunu bize anlatmak için nedir? Harflerimizin başta, ortada, sonda yazılış şekillerini bizlere göstermişlerdir. Dikkat buyurun, beraber harflerimizi yine aynı şekilde tanımaya çalışalım. Elif, B, T, S, Cim, H, H ve Del. Bu 7. sayfanın harfleri nedir? Cim, H, H. Bakın yazılış şekilleri. Başta hepsi aynı, ortada hepsi aynı, sonda yine hepsi aynı. Sadece ayırt eden özellikleri noktaları. Yine aynı şekilde diğer sayfamıza geçtiğimizde yine sağ tabloda gördüğünüz gibi harflerimiz orijinal haliyle, diğer tablolarda başta, ortada ve sonda yazılış şekilleri ayrı ayrı gösterilmiş. Zel, Ra, Z, Sin, Şin, Sad, Dat, T, Z, Ayn. Bu harflerimiz başta bu şekilde yazılıyor. Ortada bu şekilde yazılıyor. Kırmızı harflerle harfimizin aslını göstermiş. Sonda bu şekilde yazılıyor. Bu da bizim 8. sayfamız. Evet, ikinci konumuz yine 9. sayfamız, yani son sayfamıza bakıldığında devam eden Gayn, F, Kaf, Kef, Lam, Mim, Nun, Vav, H ve Y. Evet kardeşlerim, tekrardan ifade ediyoruz. Harflerimizin orijinal halleri, harflerimizin başta yazılış şekilleri kırmızıyla, yine aynı harflerimizin ortada yazılış şekilleri kırmızıyla. Yani bunu gördüğümüz zaman Bu harfi tanıyoruz da ama kelime içerisinde gelirse nasıl bir harfti onu çözebilmemiz için bu göz alışkanlığın, aşinalığın olması gerekiyor. Yani bunu gördüğümüz zaman kef olduğunu, kaf olduğunu, f olduğunu, mim olduğunu söyleyebilmemiz lazım. O yüzden kelime içerisinde harflerimizi başta, ortada, sonda yazılış şekillerini ikinci konumuzla görmüş oluyoruz inşallah.